Sevgili takipçilerime merhaba ve kanalıma hoş geldiniz. Tüm detaylar bu videoda. Bu yüzden bugünkü haberlerimize geçmeden önce abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Özge Yağız ve Gökberk Demirci arasındaki ilişki eğlence dünyasının her zaman favori konularından biri olmuştur. Ekrandaki güçlü kimyaları ve gerçek hayatta gösterdikleri yakınlık onları en çok konuşulan çiftlerden biri haline getirdi. Ancak şimdi yeni bir söylenti ortaya çıktı ve her zamankinden daha büyük. Hızla yayılan iddialara göre güzel oyuncu Özge Yağız, Gökberk Demir'in evinde kalırken hamile olduğunu öğrendi. Bu söylenti sosyal medyayı tamamen salladı. Son zamanlarda projelerinden uzaklaşan Usuzuke, sessiz ve özel bir hayat tercih etti. Yakınları, düzenli kontroller için hastaneye gittiğini ve hamile olduğunu o zaman öğrendiğini söylüyor. Usuzuke'nin haberi hemen Gökberk'e bildirdiği iddia edildi. Çiftin bu hayat değiştiren haberi duyduktan sonra uzun süre sarıldığı, ağladığı ve konuştuğu bildirildi. Daha önce ayrılıp barışan Usuzuke ve Gökberk, ilişkilerini bir süredir gizli tutuyordu. Yakın arkadaşları, Usuzuke'nin hamileliği sırasında strese girmelerini istemediklerini, bu yüzden her şeyi gizli tuttuklarını söylüyor. Söylentilere göre Usuzuke, haberi yalnızca çok küçük bir arkadaş grubuna ve ailesine söyledi ve onlar da bu haberi büyük bir mutlulukla karşıladı. Gökberk'in de Usuzuke'ye inanılmaz derecede destek olduğu, Usuzuke'nin evlerinde rahat ve güvende hissetmesi için elinden gelen her şeyi yaptığı söyleniyor. Yoğun programına rağmen, Usuzuke ile daha fazla zaman geçirmek için iş planlarını ayarladığı iddia ediliyor. Çifte yakın kaynaklar, Usuzuke'nin şu anda çok mutlu olduğunu ve kariyerine bir süre ara verip tamamen bebeğine ve kendi sağlığına odaklanmayı planladığını iddia ediyor. Hayranlar çevrimiçi olarak heyecanla tepki göstererek sevgi dolu mesajlar ve destekleyici yorumlar gönderdi. Sevgili takipçilerime merhaba ve kanalıma hoş geldiniz. Tüm detaylar bu videoda. Bu yüzden bugünkü haberlerimize geçmeden önce abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Özge Yağız ve Gökberk Demirci arasındaki ilişki eğlence dünyasının her zaman favori konularından biri olmuştur. Ekrandaki güçlü kimyaları ve gerçek hayatta gösterdikleri yakınlık onları en çok konuşulan çiftlerden biri haline getirdi.
Ancak şimdi yeni bir söylenti ortaya çıktı ve her zamankinden daha büyük. Hızla yayılan iddialara göre güzel oyuncu Özge Yağız, Gökberk Demir'in evinde kalırken hamile olduğunu öğrendi. Bu söylenti sosyal medyayı tamamen salladı. Son zamanlarda projelerinden uzaklaşan Usuzuke, sessiz ve özel bir hayat tercih etti. Yakınları, düzenli kontroller için hastaneye gittiğini ve hamile olduğunu o zaman öğrendiğini söylüyor. Usuzuke'nin haberi hemen Gökberk'e bildirdiği iddia edildi. Çiftin bu hayat değiştiren haberi duyduktan sonra uzun süre sarıldığı, ağladığı ve konuştuğu bildirildi. Daha önce ayrılıp barışan Usuzuke ve Gökberk, ilişkilerini bir süredir gizli tutuyordu. Yakın arkadaşları, Usuzuke'nin hamileliği sırasında strese girmelerini istemediklerini, bu yüzden her şeyi gizli tuttuklarını söylüyor. Söylentilere göre Usuzuke, haberi yalnızca çok küçük bir arkadaş grubuna ve ailesine söyledi ve onlar da bu haberi büyük bir mutlulukla karşıladı. Gökberk'in de Usuzuke'ye inanılmaz derecede destek olduğu, Usuzuke'nin evlerinde rahat ve güvende hissetmesi için elinden gelen her şeyi yaptığı söyleniyor. Yoğun programına rağmen, Usuzuke ile daha fazla zaman geçirmek için iş planlarını ayarladığı iddia ediliyor. Çifte yakın kaynaklar, Usuzuke'nin şu anda çok mutlu olduğunu ve kariyerine bir süre ara verip tamamen bebeğine ve kendi sağlığına odaklanmayı planladığını iddia ediyor. Hayranlar çevrimiçi olarak heyecanla tepki göstererek sevgi dolu mesajlar ve destekleyici yorumlar gönderdi.